Evet arkadaşlar, biz Isparta'da düğüne gitmiştik. Dönerken hediyeler aldık. Kendime de cilt bakımı için aldığım ürünleri göstereceğim. Aldığımız yer Eylül Minel Lokum Fabrikası. Çok güzel ikramlıkları vardı. Kremleri çok uygun fiyata aldık. Gül kremi vardı. Ondan sonra şöyle tonik tavsiye etti. Sonra cilt temizleme köpüğü varmış. Onu aldık. Temizleme sütü varmış. Onu aldık. Bir de gül kahvesi. Evet. Duym-, yanlış duymadınız. Isparta'nın gül kahvesi. Aşkın harmanı diyor. Ondan aldık. Şöyle lavanta yağı. Hem de pompalı. Şöyle. Bunu üretici direkt getirmiş vermiş. Şöyle göstereyim. Netlerse. Gördüğünüz gibi bu da süzer uçucu yağlar. Sözer. Sözer uçucu yağlar. Şöyle mumlar var. Renkli renkli mumlar aldık. Bunu kızlar beğendi. Bir de böyle magnet aldık. Buzdolabına asacağız. Isparta, Erciyes, Salda, Davraz, Kuyucak ve lokumu olmazsa olması. Evet, çifte kavrulmuş Isparta'nın gül lokumundan aldık. Bir de tabii ki olmazsa olmazımız ne olabilir? Gül suyu. Gül suyunu çok güzel paketlediler. Çünkü cam bir üründü. Cam ürün olunca çok güzel böyle paketleyip paketleyip şişede ayrı ayrı koyup elimize verdi. Hediyeliklerimizi hep ayırdık orada. Bir dakika açıyorum.
Hayır, öyle çekmedim belki. Böyle çektim.
Ve en son Rose City gül suyunu aldık. yüzde yüz doğal gül suyu. Bunu da aldık cam şişede. Ve gelirken BİM'de böyle bir şey gördük. Dört, dördü bir arada. Yüz temizleme cihazı. Kutusunda. Bunu da tanıtımını yapacağım ayrıyeten. Şimdi bu ürünleri kullanmama yardımcı olacağını düşünüyoruz. Aldık. Tek tek anlatacağım zaten.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Isparta'dan aldığım ürünler bunlar. Hediyelerimiz ayrı ayrı poşetlerde böyle. Ve tabii ki gül mumlarımız olmazsa olmamız olanlardan böyle aldık. Kullanacağız Allah'ın izniyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. İyi günler, iyi akşamlar diliyorum.